Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire oyunuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, Evo Silahı M1014 geldi. Vay, şunun duruşa bak ya. Şunun güzelliğine bak ya. Bir de şey var. Neydi? Ürün çarkı var arkadaşlar. Ben bunu almak isterdim açıkçası. Baya bir güzel kıyafet ama bunu gördüğümde bunu almam lazım ya benim. Şunun duruşa bak ya. Bu nasıl bir şey? Neyse ne, günün ilkini açmayacağım ya. Ben direkt onlu onlu patlatacağım. Hadi bakalım. Hadi güzel bir şey ver. Ama abicim böyle olmaz. Böyle olmaz. Dalga geçme. Oha. Bir kere daha. Haydi. Hayır. İki kere bir şey yapalım. Pat. Oo, bak. Çözdüm. Bir kere daha. Hadi. Pat. Yani iyi. Hadi bir kere daha. Hop. Hop. Ah be, olmadı. Hadi. Hadi. Bir kere daha. Hadi hop. Ah, oldu mu? Hayır, 40 tane kaldı. Hadi. Hadi. Olmadı ya. 9 tane kaldı. 191 tane. Oha, 191 tane, bana 9 tane daha lazım. Wow. Arkadaşlar, ben bu silah almazsam bana bir şey olacak ya. Arkadaşlar, şunun güzelliğine bak. Bir seviye nasıl bu? Güzel güzel. Bir bakalım şunun görünüş şekline ya. Bu şey yukarıdaki ne? Haklama derece. Oo, haklama. O, bu ne? <laughs> Oha.
Oha. Mermi yolu. Özel ses var. Oha, sese bak. Haklama efektine bak. Akrep. Akrep resmen. Yeni görünüş. Oh, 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 akrep resmen ya. Son vuruş. Özel ifade cidden çok güzel. Özel ifade inanılmaz. Bu silah ne? Bu nasıl silah? Ya elmasım yok ya. Ama bir saniye. Aklıma bir fikir geldi. Bence olabilir. Evet evet, bence yapabilirim ya bunu. Ben yapabilirim ya kesin. Ben yaparım. Ben inanıyorum ya. Neyse ben bir elmas bir bakayım arkadaşlar, var mı birazcık bir yerden bir bulabilir miyim? Para merak ediyorum. Bir bakayım, hemen döneceğim. Ya ben yüklemeyeceğim ya. Çok düşündüm, bayağı bir düşündüm. Ben yüklemeyeceğim elmas. Bir çevirme hakkımı deneyeceğim ya ben. Yapma. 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 Yes. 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 Of, yüreğim ağzıma geldi ya. Yüreğim ağzıma geldi ya. Of. Neyse. Sakinim. Bir şeyim yok. Alalım. Aldım. Vallahi aldım. Ben bunu aldım.
Ben silahı aldım. Nerede peki shotgun, pompalı tüfekler? Wow. Oğlum şunun duruşa bak ya. Yükseltmek için 30 istiyor. 300 elmas. Vay be, bayağı istiyormuş ya. Haklama duyurusu böyle. Bu şekilde haklama duyurusu. Gayet güzelmiş. Ben bunu sevdim. Hareket hızı vesaire. Üçüncüsünde yeni görünüş bu şekilde. Bayağı bir güzel, sevdim. Haklama sayısı ha, şu gelecek yani şu haklama sayısı. Dördüncü seviyede vuruş efekti bu şekilde bir V şeklinde. Evet, sevdim. Yükseltme özellikleri, ateş hızı vesaire. Özelleştirilmiş için bunu yükseltmek gerek. Dördüncü seviye bu şekilde. Beşinci seviye haklama efekti. Şey var ya, efsanelerdeki anka, mitolojideki anka kuşu var ya, onun gibi bir şey. Baksana şuna. Ama daha çok akrebe benziyor ya. Akrep bu resmen ya. Akrep, harbi akrep ya. Ateş etme efekti şu şekilde. Mermi yolu bu ne? Ben bunu ilk kez görüyorum bu arada, mermi yolu. Bu nasıl bir şey ya? 6. seviyesinde yeni görünüş bu şekilde. Baya bir tatlı, çok tatlı. Yetenekleri cephane sayısı 3 veya daha fazla doldurma hızı artar. Wow. Eğer 3 mermi vesairesi varsa daha hızlı şarjör doldurabilirmiş. Özel ifade cidden çok güzel. Özel ifade. Yeni görünüş şu şekilde. Baya bir güzel yeni görünüş. Çok güzel ya. Şunun duruşa bak. 8. seviyede. Oha, ben bunu son vuruş yani haritada son kalan kişi böyle bir şey oluyor. Bir izleme şeysi var, izleyelim. Nasıl bir şey? Tamam. Güzelmiş. Oha, son vuruşa bak. Wow. Son vuruş bu şekilde, bayağı iyi. Oha, o ne? Doldurma efektine bak. Özel ses. Sese bak. Orijinal.
Bir dur kanka, bir dur. Özel ses. Aralarındaki fark çok var ya. Bu tam bir shotgun sesi. Bu shotgun sesi. Bu sanki bir balonlarla patlatıyormuş gibi geliyor ya. Bu harbi iyi. Bu çok güzel. Şunun güzelliğine bak. 1500 UC de gitti ya. 1500, 1600, 1700 ha. Değdi ya. Değdi. Ben verdim ya. Değdi. Bir yalnız kurta gireceğim ya ben. Değdi. Baya bir değdi arkadaşlar. Gerçekten de değdi ya. Değdi. Hakikaten değdi. Bir seçsin önce bir arkadaş şu karşımızdaki. Acaba ne seçecek? Ya ben bir şu shotgun'ı deneyeceğim ya. Nasıl bir şey merak ediyorum. Kazansam kaybetsem umurumda değil ya. Ben o shotgun'ı aldım ya. Bence yeterli. Ne yapıyor bu? Kafaya mı vuramıyor lan? Adam kafaya mı vuramıyor? Güzel. Güzel güzel. İyiymiş. Ama ben o shotgun'ı deneyeceğim ya. O shotgun'ı harbi deneyeceğim ben. Wi-Fi mi yapıyor? Oha. Helal olsun. Çok iyi. Ama shotgun'ı denemek istiyorum artık. Çok iyi iş çıkardım. Ya kazansam da kaybetsem de artık boş ya. Nerede o? Shotgun. Shotgun yok. Üf, canım sıkıldı ya. Shotgun yok. Ya ne yapayım ben onur puanını ya? Onur puanını ben ne yapayım? O shotgun olsun yeter. Hadi shotgun. Shotgun.
Bir dur be. İş bankasıymış. Böyle iş bankası olmaz olsun. Like atın arkadaşlar. Like atın. Harbi like atın. Like atın ya. Ne olursunuz like atın. Hadi. Hadi. Lan sen ciddi misin lan? Arkadaşlar bir dakika, ben hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Bir 2-3 maç girdim arkadaşlar. Hala bulamadım ya. Hep bana mı böyle bu şanssızlıklar geliyor ya? Ben onu anlamadım. Neyse şöyle bir shotgun'ı göstereyim. Şöyle bir yakından. Bayağı bir lüks, konforlu ya. Ama ben cidden fulllemek istiyorum ya. O kadar da param yok ki ya. Ama hakikaten iyi görünüyor ya. Shotgun'ı bayağı bir sevdim ya ben. Çok iyi shotgun. Bayağı bir güzelmiş ya. Shotgun'ı çok beğendim. Bir de Deagle alalım, bir de şey girelim ya, biraz vuralım. Dıt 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 dıt. Bir de şey, nerede o tava? Tamam. Neyse hadi bakalım gidelim. Yavaş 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 yavaş. Yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş. Lütfen kendinize hakim olun beyler. Lütfen kendinize hakim olun beyler. Aa, adamı vurmuşlar. Kaç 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 kaç. Bunların hiç şakası yok. Ah lan. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Baya bir güzel. Güzeldi. La can yok. Can yok. Hop. Yedin mi peki? Yat aşağı. Oy kafa gitti ya. Dur bakalım, durun bakalım, durun. Durun bakalım. Dur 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 dur. Bir şöyle bir Burada mısın? Aa, burada değilmiş, pardon. Lan. Güzeldi, güzeldi. Bir kere daha öleyim de. Bir kere daha öleyim de. Kaç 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 kaç. Uy. Neyse. Gayet güzel, gayet güzel, gayet güzeldi. Gayet güzeldi ya. Hakikaten gayet güzeldi. 143 vuruyor ya. Hakikaten güzeldi. Bir dahaki videoda şey diyece neydi ya adı? Bir dahaki videoda Deagle ve M500'ü karşılaştıracaktım arkadaşlar. Onun yerine ben bunu yollamayı tercih ettim. Gayet güzel bir silah, ben beğendim. Bayağı bir beğendim ya ben. Gayet güzel. Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sizlerin destekleri benim için çok önemli. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.